Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Letspeakturkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda 2 haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk dili ile alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bugün sizlerle birlikte milattan önce 1200'lü yıllara gidiyoruz. Bir sabah Truvalılar uyanır ve Yunan ordusunun çekilmiş olduğunu görürler. Geriye ise sadece devasa tahtadan bir at kalmıştır. Peki bu hikayenin ne kadarı gerçek? Ortada gerçekten tahta bir at var mıydı? Yoksa tamamen Homeros'un hayal gücünün bir ürünü müydü? İşte bu bölümde Truva atının ardındaki tarihi gerçeklere bakacağız. Hazırsanız hep birlikte zamanda 3000 yıl geriye doğru gidiyoruz. Truva yalnızca bir efsane miydi? Yoksa gerçekten Anadolu'nun bir köşesinde yüzyıllar boyunca var olmuş bir şehir miydi? Bugün Truva'nın yerini biliyoruz aslında. Türkiye'de yer alan Çanakkale ilinin Tevfikiye köyü yakınlarında Hisarlık adı verilen bir arkeolojik höyükte bulunuyor. İlk olarak 1870'lerde Alman arkeolog Heinrich Schliemann tarafından kazılmaya başlandı. Bu arada dinleyicilerim arasında ana dili Almanca olan kişilerin olduğunu tahmin edebiliyorum. Ve eğer arkeoloğun isminin telaffuzunda hata yaptığımı düşünüyorlarsa beni affetmelerini rica ediyorum. Devam edelim isterseniz. Ancak onun kazıları bir arkeologdan çok hazine avcısını andırıyordu. Ne yazık ki birçok katmanı yok ederek altınlara ulaşmaya çalıştı. Schliemann'ın en büyük iddiası bulduğu Priamos hazinesinin Truva kralı Priamos'a ait olduğu yönündeydi. Ancak bugün biliyoruz ki bu hazine Truva Savaşı'nın yaşandığı düşünülen döneme değil de çok daha erken bir tarihe ait. Peki şimdi gelelim bir başka önemli konuya. Bu bölgede gerçekten savaşlar yaşandı mı?
Truva Höyüğü'nde tam olarak 9 farklı şehir katmanı bulundu. Her biri yıkılmış ve tekrar inşa edilmiş. Özellikle Truva 6 ve Truva 7 katmanları milattan önce 13. yüzyıla tarihleniyor. Yani tam da Homeros'un anlattığı savaşın zamanı. Bu katmanlarda yangın izleri, yıkıntılar ve aceleyle gömülmüş eşyalar bulundu. Bu da bize bölgede bir savaş ya da doğal afetin yaşanmış olabileceğini gösteriyor. Ancak şunu unutmamak gerekir. Homeros'un yazdığı İlyada ve Odessa tarihi kitabı değil, bir destan aslında. İçinde kahramanlar, tanrılar ve devasa tahta atlar var. Ama o destanların arka planında gerçek bir şehir ve içerisinde de trajediler gizli. Şimdi ise isterseniz Truva atı hikayesini konuşalım. Efsane nereden geliyor acaba? Bir sabah Truvalılar uyanır ve Yunan ordusunun çekilmiş olduğunu görürler. Geriye ise sadece devasa bir tahta at kalmıştır. Peki bu at da nereden çıkmış olabilir? Aslında Truva atı Homeros'un İlyada destanında yer almıyor. Evet, şaşırtıcı ama doğru. İlyada Truva Savaşı'nı anlatır ama atın hikayesi o destanda yoktur. Asıl kaynak Homeros'tan sonra gelen Vergilius'un Aeneis adlı eseridir. Bu Roma destanında Truva atı planı detaylı şekilde anlatılır. Plan kısaca şöyledir. Yunanlılar savaşı kazanamayacaklarını anlayınca çekilmiş gibi yaparlar. Geride barış ve teslimiyetin sembolü olarak büyük bir tahta at bırakırlar. Atın içerisine seçkin askerler gizlenmiştir. Truvalılar bu hediyeyi zaferlerinin simgesi olarak şehre alırlar. O gece atın içinden çıkan Yunan askerleri surları açar ve Truva düşer. Peki ama bu hikaye gerçekten yaşanmış olabilir mi? Modern tarihçiler ve arkeologlar Truva atının büyük ihtimalle gerçek bir nesne değil, daha çok metafor olduğuna inanıyor. Bazı teorilere göre at bir savaş makinesiydi. Belki bir mancınık ya da kuşatma aracı ya da at kelimesi dönemin denizcilik terimlerinden biridir. Belki de Truva'ya bir gemiyle saldırılmıştır. Kimilerine göre ise at tamamen kurgusal bir öğedir. Halkı uyarmak yerine eğlendirmek ve destanı dramatikleştirmek için yaratılmış bir semboldür aslında. Ama hangi teori doğru olursa olsun Truva atı fikri insanlık tarihindeki en meşhur savaş hilelerinden biri olarak hafızalara kazınmıştır. O kadar ki bugün bile Truva atı denilince aklımıza sadece bir efsane değil, bir strateji, bir tehlike ya da sinsi bir plan gelir. Peki binlerce yıllık bu efsanenin geçtiği topraklara bugün adım atsak neyle karşılaşırız? Bugün Truva, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bir ören yeri. Çanakkale'ye yaklaşık 30 kilometre mesafede. Tevfikiye köyünün hemen yanında yer alıyor. Ziyaretçilerini karşılayan ilk şey ise tahmin ettiğiniz gibi dev bir tahta at heykeli. Bu at gerçek bir arkeolojik kalıntı değil aslında. Ama 2004 yılında yapılan ve filmlerde kullanılan bir sembolik yapı. İçine girip yukarı çıkabiliyorsunuz. Pencerelerinden Truva Ovası'na bakabiliyorsunuz. Elbette bu tamamen temsili. Ama asıl büyü birkaç adım ötedeki kazı alanında. Burada antik surlar, şehir kapıları, su kanalları, ev temelleri ve kamu yapıları görülüyor. Şehir katmanlarının üst üste oluşu sayesinde binlerce yılın izini aynı anda görebiliyorsunuz. Rehberli turlarda hangi taşın hangi döneme ait olduğunu öğrenmek mümkün aslında. Ve Truva'nın hemen yanında 2018 yılında açılan Troya Müzesi var. Burada Truva kazılarında çıkarılan eserler, maketler ve multimedya sunumlarla efsanenin hem tarihi hem de kültürel boyutu anlatılıyor. Müze çağdaş mimarisiyle de oldukça etkileyici. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bugün Truva atı belki yok ama efsanenin gölgesi hala o taşların arasında dolaşıyor. Belki bir savaş hilesi, belki de bir sembol. Belki de yalnızca bir şiirin içinde yaşayan bir hayal. Ama şurası kesin. Truva, geçmişin bize kattığı en güçlü hikayelerden biri. İşte şimdi bölüm hakkındaki görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam 100 civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz.
Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam 16 dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız, bu durumda bu bölümü beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak da bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.